Merhaba arkadaşlar. Ben Kardan Adam. Bugün sizlerle beraber mod tanıtımı yapacağım arkadaşlar. <laughs> Pardon. Evet, merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar mod tanıtımlarının ikinci bölümüne hoş geldiniz. Snowman modu arkadaşlar. Böyle e, açtığım zamanlar gördüğünüz gibi Snowman oluyoruz. Hatta böyle havaya bile çıkabiliyoruz. Bak bak gidiyorsun. Birazcık daha, birazcık daha, birazcık daha, birazcık daha. Hatta bakın böyle bildiğin yol yapabiliyorsun. Arkadaşlar yani istediğini yapabiliyorsun. Ondan sonra elimize kar topu aldığımız zaman da arkadaşlar çok zevkli bir olay oluyor bu. Bir saniye. Survival'da atıp duruyor arkadaşlar. Abi hadi yere düşeceğim. Bir de böyle şeyler yapabilirsiniz işte. <laughs> Çok zevkli. Örneğin kapatıp da sonra da açabilirsin. Bir de Survival'da gösterelim arkadaşlar. Bir Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ama önce şunları ben bir atacağım arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle sınırsız bir şekilde atıyor Survival'da. Şimdi bir saat, bir saat, bir dakika. Kapatalım bir. Evet, aç. Pardon. Gördüğünüz gibi sınırsız bir şekilde adamlara kar topu atmakta serbest ama ne tabi ölürler mi? Onu benim bilemem. Pislik. Ana. <laughs> Oğlum koskoca ineği sıkıştırdık lan. Neyse arkadaşlar. Neyse böyle zevkli bir mod arkadaşlar. Çok da işinize yarayacak bir bir saniye lan. Açık değil mi abi bu? Ha tamam. Bir kapatalım, bir şunları almak istiyorum. Evet arkadaşlar, böyle eğlenceli bir mod. Gördüğünüz gibi. Böyle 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 böyle. Böyle bitmeyen eğlence diyebiliriz bununla. Bak mesela nereye atalım, dur.
Bak bak kuzuya geldi. Arkadaşlar ta uzaktakilere bile atabiliyorsunuz yani. Bu da harika bir şey. Mesela bunu attım. Yani muhteşem bir şey arkadaşlar. Neyse arkadaşlar o zaman. Neyse arkadaşlar bye bye. Bye bye.